Şu an dışarıya çıktım. Görüyorsunuz dışarıdayım. Ee, bugün ne gidiyoruz? Sabah oldu. Sabah kaç? Bilmiyorum. Yeni telefon aldım bu arada. dört gigabayt RAM'i var. otuz iki gigabayt depolaması var. Artık bunu çekeceğiz. İnşallah güzel çeker. Her şeyi şu an indirdim. Facebook, Facebook her şeyi indirdik. Zaten kuruluk geldi. Şaka şaka. Ee, kaça aldım diye sorarsanız bir bekleyin. Evet, biraz durun, bekleyin. Heh. Ee, yani geniş açı alalım. Ha. Böyle daha iyi. Şu an işte yürüyoruz. Bu videoyu editlerim, ne zaman atarım bilmiyorum ama bugün atarım. İzlediğiniz gün atabilir. Yani bugün pazar deme. Pazar, pazartesi atmam. Pazartesi atabilirim. Ya da bugün atabilirim. Ya bilemiyorum işte. Hangi saatte atarsam atayım gibi düşünüyorum. Ee, kısa bir vlog yapacağım. Zaten e, yapacağım da bir şey yok. Bay bay, kapatıyorum ben.